Selamun Aleyküm ve Rahmetullah sevgili arkadaşlar. Ee, İstanbul Üsküdar Hakkı Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyim. Benim çocuk burada okuyor. Ortaokul kısmında. Burası Üsküdar Burhaniye Mahallesi'nde bir proje okulu. Fen ve sosyal bilimler yanı sıra Türkiye'de tek klasik sanatlar üzerine bir proje okulu. Hat, tezhip, musiki ile alakalı branşlarda e, çocuklara eğitim veriliyor. Aynı zamanda çift yabancı dil var. Gayet güzel bir devlet okulumuz. Kızım gel. Gel gel içeri gir, dışarısı güneş. Buranın ortaokul kısmı da var. Ortaokul kısmı da e, proje okulu kapsamında sınavla öğrenci alıyor. Dördüncü sınıftan sonra proje kapsamında fen ve sosyal bilimler, hafızlık, musiki, Hüsnü Hat ve Ebru sınıfları ayrı ayrı mevcut. Şu anda bir sergi yapmışlar burada. Hat sınıfı öğrencilerinin yapmış olduğu eserler burada sergileniyor. Ben de bugün çocuğu yaz okuluna kaydetmek üzere geldim. Ee, Ağustos ayında e, sekizinci sınıflara yönelik e, bir hazırlık kursu yapılacak Ağustos ayında. Oğlumu kaydetmeye geldim buraya. E, dördüncü sınıftan mezun olan öğrenciler şu anda buraya gelerek başvuruda bulunabilir. Beşinci sınıf ortaokul için bir sınav yapılıyor. Sınavla öğrenci alınıyor. Bakın Ebru çalışmaları ve hat çalışmaları. Bunlar lise talebelerine ait çalışmalar. Görüyorsunuz. Evet, dediğim gibi bu da benim oğlan. sekizinci sınıfa geçti. Kızlara dikkat edin, dışarı çıkmasınlar. Kızlar da koşturuyor burada. Şöyle birkaç yeri daha göstereyim size.
Selamünaleyküm. <clears throat> on Haziran son başvuru tarihi.
on dokuz Haziran.
on dokuz Haziran mı oldu? Teşekkürler. on dokuz Haziran son başvuru tarihi arkadaşlar. Ortaokullara, ortaokullar için. Evet, bakın. Burası bir devlet okulu. İstanbul Üsküdar Anadolu İmam Hatip Lisesi ortaokulda dahil burada. Burası kıraat salonu. Ses sistemleri vesaire var. Beş katlı bir okul. Asansörler var. Evet, burası hatla ilgili bir sınıf. Fen ve sosyal bilimleri de var bu okulda. Proje kapsamında. Teleskopu görüyorsunuz burada. Gel kışım gel. Şurası musiki sınıfı. İşte burada musiki meşkleri yapılıyor. Evet. Üsküdar Hakkı Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi. Ortaokul kısmı da var. Proje okulu burası. Sınavla ortaokula öğrenci alınıyor. on dokuz Haziran son başvuru tarihi. dördüncü sınıftan mezun olanlar için. Evet.
Şimdi arası. Sen orada dur. Sen orada dur. Sen dur. Babaya kadar git. Sonra dur.
Müdürümüz Hamdi Hoca. Evet. Şu anda bir görüşme yapıyor kendisi. Telefon görüşmesi biterse kendisini de bir canlı yayına alayım. Müd- okul müdürünün. Kızım. Gel kızım. Gel kızım.
Çok yoruldum. Hadi bakayım çık. Hadi daha çok işimiz var.
Neyse, müdürün konuşması uzun sürecek herhalde. Ee, müsait olursa tekrar bağlanırım. Şimdilik bu kadar yeter.
Anne! Anne buldum götüreceğim. Anne!